Herkese merhaba, ben Nilüfer. Bir hafta öncesinde sizlerle evde düz saç kesimi ile ilgili bir video paylaşmıştım zaten. Bugün de evde saçlarımı nasıl açarım ve nasıl maviye boyarımla ilgili bir video çekimi olacak. Ben açıcımı öncelikle göstermek istiyorum. Morfoz'un toz açıcısı ve Morfoz'un oksidan kremini kullanıyorum. İçerisinden şöyle açabilirsem bir poşet çıkıyor. Poşetin içinde zaten toz açıcımız var. Keserek ne kadar kullanacaksanız miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi ne kadar kullanacağımı tek tek sizlere bildireceğim. Başlıyorum. Açıcıya başlamadan önce ben bütün takılarımı çıkarıp kıyafetimi eski bir tişörtle değiştirdim. Siz de öyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Tekrar dönüyorum videoya. Ben beş yemek kaşığı şöyle toz açıcının içine göz kararı oksidan kremi böyle ekliyorum. Siz de göz kararı ekleyebilirsiniz. Saçlarım çok olduğu için tamam biliyorum hepsini açmayacağım ama yine de ortada kalmayayım. Aslında saçlarımın hepsini maviye boyamak istiyordum. Ama ailem doğuda yaşıyor. Ablamla bu konuyu konuştum zaten. Yani doğuya gidince mavi saçla sorun yaşayacağım için sadece bir kısmını hevesimi almak için maviye boyamaya karar verdim. Umarım siz hepsini boyarsınız. Benim içimde olan her şeyi yaşarsınız. Devam edeyim. Şöyle toz açıcınızın kremsi bir yapıda olması lazım. Ben şu an hazırladım. Saçımı birazdan ayıracağım ve açmaya başlayacağım. Saç ayrımına şu anda başlıyorum. Tamamdır. Şu an size saç ayrımını göstereceğim. Şöyle şurayı da alayım. Burayı komple mavi yapacağım. Şu ayırdığım yere kadar. Hepsini açacağım öncelikle. Açalım. Açıcı işlemine öncelikle alttan başlıyorum. Şu an karşımda ayna var. Aynaya bakarak yapacağım. Şu an çok güzel bir şey oldu. Eldiven takmayı unutmuşum. Ben eldiven bulamadım. Umarım siz bulursunuz da. Neyse devam ediyorum. Zaten çok da önemli değil eldiven benim için. Sürekli sık sık ellerimi yıkayacağım için. Şöyle iyice yedirin ama.
Fazlalıkları alıyorum şu an. Saçım tamam zaten. Yani bir de elimle yaptığım için biraz daha hızlı oldu. Ben kibar olamıyorum ya hiçbir zaman. Ya bu konularda biraz daha hızlı olmak istiyorum. Ve şeyi göstermek istiyorum. Bir aptallığımı. Elimi görmek ister misiniz? Yapacak bir şey yok yani, artık açıcıyı hazırladığım için başlamak zorundaydım. Ve açıcı kaldıkça şişiyor. Lütfen çok beklettiğiniz zaman kullanmayın. Daha kötü olabilir. Ve görüyorsunuz şu an ne kadar açıldığını da. Biraz daha bekleyip yıkayacağım. Yıkamadan sizlere son kez göstereceğim. Şu an aşırı açılmaya başladı saçım. Birazdan yıkamaya başlayacağım. Yıkamadan önce sizlere göstermek istedim. Ve şu uca çok az açıcı sürdüm. Mavi hafif hoş dursun diye. Daha farklı bir ton olsun diye. Şu an böyle saçlarımı yıkayacağım. Bakalım nasıl olacak. Saçlarımın kuru halini göstermek istiyorum. Yani şöyle. Arkadan da. Şimdi boyayı hazırlamaya başlayacağım. Ve boyam mavi boya. Şöyle Jeans Color. Trendyol'dan bulabilirsiniz. Ben de daha önce hiç açmamıştım. Şu an sizlerle açıyorum. Ve çok merak ediyorum nasıl bir sonuç olacak. Saçımın bir de hemen hemen yarısını açtım. Çok açmak istemedim çünkü çok akan bir mavi olsun istemedim. Biraz daha koyu olsun istedim. O yüzden. Umarım istediğim gibi olur. Bana gelen hediye saç kremini kullanacağım. Yani almak istemedim. Yani bu da işimi görür diye düşünüyorum. Bakım da yapar boyayla birlikte. Ve eğer saç kremiyle kullanırsanız boyanız size yetecektir. Şimdi başlıyorum.
Şöyle bütün saç kreminin hepsine böyle koydum. Biraz sıçramış olabilir ama iş görecek diye düşünüyorum. Ve boyadan beş pump sıkacağım. Daha yeni olduğu için sıkamıyorum. Şimdi sıkabilirim bence çünkü açtım. Şöyle. iki, dört, beş. Biraz daha. Tamam. Toplam yirmi yirmi beş pump sıktım boyadan. Şunu da alayım. Renge bak. Yani renge bakın. Çok güzel. Mavi. Saç kreminin saçıma bakım da yapacağını düşünüyorum. Ve bu boyalar zararlı değil. Kokmuyor. Diğerleri kadar etkili de değil. Birazdan sürünce yine bol bol konuşacağız. Son olarak böyle. Şimdi başlayacağım. Başlamadan önce biliyorsunuz ki saçlarımı açarken eldiven bulamamıştım. Şu anda ev, evde eldiven yoktu. Ben de eski mutfak eldivenlerini değerlendirmek istedim. Hem bunu yıkarım. En azından çöp olmaz. Sürekli kullanırım. Tek kullanımlıklar israf diye düşünüyorum. Sanki başka bir şey yapacakmışım gibi hissediyorum. Şimdi başlıyorum. Saçımı gösteriyorum şöyle. Ayırdım. Şu an başlıyorum ama bu çok yapış yapış. Çok heyecanlıyım. Başlıyorum ama. Saçlarım mavi olacak. Ay çok güzel. Şimdi önleri iyice boyayacağım çünkü diplerim çok açılmıştı. Ya yeşillik bile kalsın istemiyorum. Direkt mavi olsunlar istiyorum.
Kalan son boyayı ki yetti biliyor musunuz? Size boyanın ne kadar gittiğini göstereceğim. Şu kadarcık ve şöyle bir saç kremini tamamen hepsini şu kadar çok azıcık boyaya kullandım ve yetti bile. Yani çok iyi götüreceğini söyleyebilirim. Kolay çıkmıyor bu arada boyaların hiçbiri. Şimdi yüzümü sileceğim. Gitmeyeceğini biliyorum ama en azından sileceğim işte. I don't worry. Gitmiyor. Ve yıkayınca her yer mavi boya olacak. Ama ciflerseniz banyoyu ya da kullandığınız, saçınızı yıkadığınız yeri gideceğini düşünüyorum cifle. Ben de ilk defa yaptım. Bütün sonuçları, bütün her şeyi paylaşacağım. Görüşürüz. Bugün saçlarımı size göstermek için dışarı çıktım ama şu an biraz yağmur atıştırıyor. O yüzden hemen gösterip gitmek istiyorum. Göstermeden önce de birkaç söylemek istediğim bir şey var. Birkaç kişinin videosunu falan izlediğim zaman bana demişlerdi ki, e, şu an araba <laughs> geçiyor. Neyse bana demişlerdi ki ya duşta çok leke oluyor, yastık örtülerinde ve giysilerde çok leke oluyor diye. Ama bende hiçbir şekilde öyle olmadı ve yüzümdeki lekeler çok kolay çıktı. Sadece biraz saç diplerinde lekeler var. Onları da göstereceğim. Şöyle. Saç diplerimdeki lekeler bu kadar az. Ama saç rengi genel olarak çok güzel oldu. Sırf rengin oturduğunu görmeniz için dışarı çıktım. Durduğum yer gayet güzeldi. Yani orada daha fazla video çekmek isterdim ama şöyle karşıda evler var ve daha fazla duramadım. Söylemek istediklerim bu kadar. Ya saçıma kendim emek verdim ve kendim her şeyini yaptım. Yani daha güzel oluyor bence. Kuaföre gitsem bir sürü paraya aynı saçı yaptırıp, kestirip, boyatıp açmak o kadar pahalı ki şu devirde, yani şu zamanlarda. Neyse, söylemek istediklerim bu kadar çünkü herkes beni izliyor.